Evde sağlık hizmeti, sağlık profesyonellerinin bireylerin veya ailelerin evlerine giderek sunulan çeşitli sağlık hizmetlerini içerir. Bu hizmetler, hasta bakımı, rehabilitasyon, tıbbi bakım, danışmanlık ve destek hizmetlerini kapsar. Evde sağlık hizmetleri genellikle şu alanları içerir. Tıbbi bakım, hemşirelik hizmetleri, tıbbi müdahaleler, ilaç uygulamaları, yara bakımı, enfeksiyon kontrolü gibi tıbbi ihtiyaçları kapsar. Fizik tedavi ve rehabilitasyon, fizyoterapistler veya rehabilitasyon uzmanları, hastaların evde egzersiz yapmalarına yardımcı olur, hareketliliklerini artırmaya çalışır veya rehabilitasyon süreçlerini yönetir. Psikolojik ve sosyal destek, psikologlar, psikiyatristler veya sosyal hizmet uzmanları, hastaların ve ailelerinin duygusal ve sosyal ihtiyaçlarını karşılamak için destek sağlarlar. Hasta bakımı ve destek, evde sağlık hizmetleri, hasta bakımı, beslenme desteği, kişisel hijyen bakımı gibi günlük yaşam aktivitelerinde yardım etmeyi içerebilir. Medikal ekipman sağlanması, evde kullanılması gereken tıbbi ekipmanların sağlanması, kurulumu ve yönetimi, evde sağlık hizmetlerinin bir parçası olabilir. Eğitim ve danışmanlık, hem hasta hem de bakıcılarına hastalık yönetimi, ilaç kullanımı, beslenme, semptom takibi gibi konularda eğitim ve danışmanlık verilir. Evde sağlık hizmetleri, genellikle hasta veya yaşlıların hastaneye gitmelerini zorlaştıran veya mümkün kılmayan durumlarda tercih edilir. Bu hizmetler, hastaların daha rahat bir ortamda bakım almalarını sağlayarak sağlık sonuçlarını iyileştirmeye ve yaşam kalitesini artırmaya yardımcı olabilir. Bu hizmetlerin kapsamı, ülkeye ve sağlık hizmeti sağlayıcılarına göre farklılık gösterebilir.